Merhaba sevgili takipçilerimiz. Vücut ısısında üşüme ve terleme gibi değişiklik, seste değişiklik, kalp çarpıntısı, kilo alma, depresif hal, kaygı, iç huzursuzluk, boyun bölgesinde yumru ve şişlik oluşma gibi şikayetler tiroid hastalığının belirtileri olabilir. İyi huylu ve kötü huylu olmak üzere tiroid hastalığı ikiye ayrılmaktadır ve eğer zamanında tedavi edilmezse vücudun pek çok bölgesinde sorunlar oluşturabilecek bir özelliktedir. Doktor teşhisi konulduktan sonra mevcut tedaviye yardımcı ve destekleyici olması amacıyla iki bitki bir kür şeklinde kullanılırsa bu süreci iyileştirmede yardımcı olabilir. Bitkilerden birincisi yoğurt otu bitkisi, diğeri ise ginkgo biloba bitkisi. Yoğurt otu bitkisi şu şekilde hazırlanmaktadır. Bir bardak kaynamış klorsuz su içerisine bir tatlı kaşığı yoğurt otu bitkisi ilave edilir. altı dakika demlendikten sonra sıcakken süzülür. Ilık bir şekilde sabah kahvaltısından sonra bir yudum alınarak gargara yapılır. Bitkinin kalan kısmı ise içilir. İkinci bitki olan ginkgo biloba'nın hazırlanışı ise şu şekilde olacak. Bir bardak kaynamış klorsuz su içerisine bir tatlı kaşığı ginkgo biloba bitkisi ilave edilir. yedi dakika demlenir. yedinci dakikadan sonra süzülür ve ılıyınca akşam yemeklerinden en erken iki saat sonra içilir. Bitki çayları her defasında taze olarak hazırlanmalıdır. Ve damak tadına uygun olsun diye şeker, bal, limon ve benzeri katkı maddesi kesinlikle ilave edilmemelidir. Her iki bitki çayını içmeye başladığımız aynı gün ise günde üç defa sabah, öğlen ve akşam yemeklerinden on beş dakika önce taze yeşil dereotunu birkaç tutam çiğnedikten sonra iki üç yudum suyla birlikte içiyoruz. Bu uygulamaya, bu küre üç ay boyunca düzenli olarak devam ediyoruz. Sonrasında ise şikayetin seyrine göre dönüşümlü olarak uygulanabilir. Doktor kontrol ve önerileri ihmal etmeyin. Sağlıklı günler dilerim.